İyiliğiniz için Rasiteli seçin, Rasiteli seçin, iyiliğiniz için Rasitel.
Doktor Tens Terapi'nin kullanımı da çok kolay. Ürünün aktif hale gelebilmesi için önce bir ucunu gövdesine bağladığımız adaptörü prize yerleştiriyoruz ve power tuşuyla açılmasını sağlıyoruz. Kullanacağımız aksesuarı vücudumuza yerleştirdikten sonra fonksiyon tuşuyla ihtiyacımız olan fonksiyonu seçiyoruz. Decrease, Increase tuşlarıyla elektrik akımının seviyesini kendimize göre ayarlayarak uygulamaya başlayabiliyoruz. Ayak refleksolojisi masajı için ayaklarınızı ana gövdede bulunan noktalara yerleştirmeniz yeterli. Ayrıca infrared tuşuyla ısı imkanından yararlanabilirsiniz. Masaj fonksiyonları ya da size en uygun fonksiyonu seçerek ilk adımı atabiliyorsunuz. Tüm bunların yanında plazma tuşuyla bulunduğunuz ortamın havasını temizleyerek size bir katkıda daha bulunuyor Doktor Tens Therapy. Kas güçlendirme, zayıflama, yağ yakma ve sıkılaşma amacıyla kullanabileceğimiz elektropetlerle yapacağınız uygulama oldukça basit. Petleri kabloların ucundaki küçük pimlere bağladıktan sonra üzerindeki koruma bandını kaldırıp çalıştırmak istediğimiz kasın üzerine yapıştırıyoruz. Eğer bu uygulamayı karın kasları yani abdominal kaslarımızda yapacaksak, gördüğünüz gibi sağ ve sol tarafta üçer adet yapıştırarak uyguluyoruz. Kol kaslarımız için kaslarımızın biceps ve triceps kasları kas grubuna başlangıç ve bitiş noktalarının arasına yapıştırıyoruz. Sırt uygulamasına göz atarsak kas grupları üzerinde bu şekilde uygulama yapmamız doğru olandır. Bel bölgesi yani lumbal bölge uygulamalarında da yine bu uygulama yani gösterildiği gibi kullanılmalıdır. Göğüs bölgesinde yapmak istediğimiz uygulamalarda ise kas grubu üzerine bu şekilde uygulamamız gerekiyor. Geriye kalan yapacağınız işlem için uygun fonksiyonu seçip elektrik akım seviyesini kendinize göre ayarlamak. İşte bu kadar kolay. Kemer kullanımına gelince kemerinizi bel, karın bölgenize titreşim almak istediğiniz noktaya göre ayarlayarak kullanıyoruz. Doğru biçimde yerleştirdikten sonra kablosunu ana konsol üzerindeki girişe bağlayıp Doktor Tens Terapi'yi uygun fonksiyona getirip rahatımıza bakıyoruz. Mini Tens kulunç kırma aparatının kullanımı da hayli kolay. Sadece ana gövdeye bağlayıp uygun fonksiyonda rahatsız bölgenize uygulamanız yeterli. Kenarındaki ufak tuştan akım seviyesini rahatlıkla ayarlayabilirsiniz. İnanın bana, sırt ve omuzlarınızdaki kulunç ağrılarından kurtulmanın bu kadar basit olduğunu ben bile tahmin edemezdim. Doktor Tens Terapi ile her şey çok kolay. Doktor Tens Terapi.
İyiliğiniz için Rasiteli seçin, Rasiteli seçin, iyiliğiniz için.
Dilerseniz Doktor Tens Terapi'nin sağladığı tüm bu faydaları hangi fonksiyonlarla uygulayabiliriz bir inceleyelim. Masaj bir iki. Psikolojik yenilenme bir iki dört sekiz on beş. Anti-aging dokuz on bir on dört yirmi bir. Sinir sistemi yedi. Rahatlama on sekiz yirmi bir yirmi iki yirmi üç beş yedi on beş. Anti-stres iki yedi on dört. Vücut geliştirme altı on iki on yedi. Zayıflama, yağ yakma sekiz dokuz on on altı. Sıkılaşma on on üç. Bel, boyun kas ağrıları beş sekiz. Kas ve bağ zedelenmeleri üç beş on iki on dokuz. Kas güçlendirme üç altı on yedi on dokuz. Cinsel güç arttırma on bir.
İyiliğiniz için Rasiteli seçin, Rasiteli seçin, iyiliğiniz için.